Kampçılığın ikinci dönemindeyim. Ne abi bu?
<laughs>
Bunun dönem dönem mi oluyor bu iş? Ya o şeyi biliyor.
Evet. Dönemim geldi şu anda.
<laughs> Aha elim ayağım titriyor ha.
<laughs>
Kampım geldi.
Şöyle sıkça kampa gidiyorum. Hatta dün de kamptaydım, sabah geldim. Bir içerik çekmiştim. Bir solo kamp yaptım tek başıma. Kampçılığın birinci döneminde kampa giderken ulan her şey lazım olur diye her şeyi çokça aldığın bir dönem var.
Ha.
Kampa gideceğim işte tencere, tava, onu alayım, bunu alayım, şunu alayım, onu alayım filan falan hep bir strese girersin. İkinci döneminde de artık birazcık kampçılığı yaşadığın için buna gerek yok, boşuna taşımayayım, şöyle yapayım, böyle yapayım gibi bir şey. Aslında hayat da öyle. Bir dönem bir dünya ittirik şeyleri biriktiriyoruz.
Ha.
O da lazım, bu da lazım olur diye. Belirli bir yaştan sonra da ulan olsa ne olur, olmasa ne olur dediğin bir şey var. Aslında kampçılık öyle bir şey yani.
Ha. Şey mi abi?
Gidelim kampa seninle.
O direkt şeyin var. Bu şekilde mi gidiyorsun abi?
Kiminle gittiğim, nereye gittiğim, kaç gece kalacağım ve iklime bağlı. Eğer ki yani çocuklarım ya da işte daha kalabalık gidiyorsak karavanla gidiyorum. Şimdi aracın üstünde bir tane de çadırım var. Mesela bu gittiğimde karavansız, çadırı açıyorsun üstte.
Araçüstü çadır.
Evet.
Burada arabanın üstünde kaldım.
Evet, arkada da mutfağım var. Acayip de şeyler yaptım. Nefis bir kuru fasulye yaptım.
Vay be abi güzel ha.
Acayip bir pilav yaptım. Sabahına menemen yaptım.
Ne diyorsun ya? Öf. Soğanlı mı soğansız mı?
Soğansız. <laughs> Yani genelde derler ki soğan olursa yemek olur, menemen bir yemek değildir diye.
Öyle mi? Ben soğanlı seviyorum.
Aslında soğan farkı oradan konuşuluyor ama bilmiyorum kim nasıl seviyorsa öyle.
Ha öyle mi? Bir çadırı ne kadar sürede kurarsın? Gerçekten merak ediyorum. Yani çadırına bağlı dersin. Sen mesela kısa sürede kurarsın. Benimkisi uzun sürer. Belki ben çok tecrübeli değilimdir. Kurdum hemen bozulur. Çadırın mukavemeti de önemli. Belki hemen...
Ya araçüstü çadır uzun sürüyor.
<laughs> Normal çadır araç üstü.
Normal çadır daha kolay. Şimdi
Nerede kurduğuna bağlı olarak değişiyor mu bu?
iklimine bağlı. Soğukta kurmak daha zor.
Gönder çadırı. Çadırımızı gönder, alkışla. Hadi bakalım. Aha. Süre, bir dakika süre verecek.
Allah!
İlker abi süremiz başlayacak. Bir dakika hemen şey olma, sen sıfırdan. <laughs> Şöyle. Bir şey değil, iki ayrı çadırmış. Bu daha şey, daha el yordamıyla <laughs> kurulan bir çadır, daha küçük.
Tamam.
Bu daha profesyonel bir çadır. İkisini toplam.
Sen ver süre.
Bence 5 dakikada kurar gibi geliyor İlker abi.
3 az.
Üççüler parmak kaldırsın abi.
Üççüler kim?
Üççü, beşçi, yedici, oncu.
Ben beşçi ben. Oncu yok artık ya. 7'de de bitiremezse hep siz kazanacaksınız.
Kardeşim bir.
Bütün arabayı siz...
Tamam yedici, yedi yapalım. Beş yapalım, tamam yapamazsam yapamam. Ne kaybedeceğiz?
Ben beşçiyim abi. 5'te bitirirsem ben kazanırım.
Tamam.
Karışma. Hadi süre. 3, 2, 1 başla.
Ben de böyle çadır...
Rekabet.
Bu arada bende böyle bir çadır yok. Yani bende araçüstü çadır böyle katlamalı falan daha zor bir şey. Karavan maravan. Pek böyle şey yapmadım ama bir gün gerçekten milyonların önünde çadır kuracağım hiç aklıma gelmez. Ama işte iş. Ne yapacaksın?
Acaba arabayı kazanabilecek mi? Hadi bakalım. Hocam özür dilerim. Hocam bunu benim maaşımdan kesmeyin. Arabayı kırdım. Oo!
Kaç dakika oldu?
1.43. Ben 7'ye çıkarabiliyor muyum şu anda? İlker abi.
Ne? Bence indir.
İstediğin yere çıkar ne diyeyim?
Yo, öteki bir çadır daha var.
İkisini de mi kuracak?
Ki eskiden
Toplam mı 7 dedin?
Ben bilmem, eşim de bilmez.
ailecek bilmeyiz.
<laughs> Oo! Bir dakika. Oo!
Bravo.
Bravo! Devam ama bu bir. Bu bir. Tamam, tamam, yok yok, tamam, tamam. Bırak. 3 diyenler kimlerdi? 4 sayılmaz. 3, 5, 7. 5'ler kazanamadı.
Hayır, üçe yuvarlıyoruz.
3'e en yakın. Şu an 3 diyenler bir el kaldırabilir mi? Evet. Arabayı bu 5 kişi arasında bölüp bölüp vereceğiz size.
Süper.
Alkış İlker abiye.
Vallahi.